Taramaya alacağız. Orada da bir kırsalda da periferde de Türk da böyle bir çalışma yapacağız. Ee, bu süresi içerisinde biz Of'ta da ve Yomra'da da tarama faaliyetini devam ettireceğiz. Maalesef belli süreyle almış olduğumuz için bakanlığın e, bize temin edeceği cihazımız gelinceye kadar e, bu şekilde emanet bir şekilde idare ediyoruz. Ama bakanlığımızın bize temin edeceği mobil tarama cihazıyla birlikte e, bir an evvel e, bu tarama faaliyetlerimizi artırarak devam ettirmek istiyoruz. E, kırk altmış dokuz yaş arası kadınlarımıza meme kanseri taramasını yaptırmak üzere mobil tarama cihazımıza, ketemimize, aile sağlığı merkezlerimize gerekli yönlendirmeyi yapmak için davet ediyoruz. Tabii üç tane hastalığı biz tarıyoruz. Sadece meme kanseri değil, e, kadınlarda görülen bir de rahim ağzı kanserimiz var. E, rahim ağzı kanseri içinde otuz altmış beş yaş aralığındaki yine kadınlarımızı, sağlam, hiçbir şikayeti olmayan kadınlarımızı tarama yapmak üzere yine aynı şekilde ketemlere ve aile sağlığı merkezlerimize, aile hekimlerimize davet ediyoruz. Ee, bir de kadın erkek bütün popülasyonu, bütün nüfusumuzu ilgilendiren e, kolon kanseri açısından da üçüncü kanser olarak elli yetmiş yaş aralığındaki kadın erkek bütün e, Trabzonluları da yine keteme ve aile sağlığı merkezlerine kolon kanseri taramalarını yaptırmak üzere, gaytada gizli kan dediğimiz basit bir testi yaptırmak üzere davet ediyoruz.
La kameramı keşke getirseydim şu çekim kameramı.
Duyarlılık gösterip burada olduğunuz için özellikle belediye başkanımıza, davetimize iştirak edip gelen yenge hanımlara burada bizimle birlikte oldukları için, e, bize güç kattıkları için çalışmaları her zaman birlikte yürüttüğümüz aile hekimlerimiz, aile sağlığı elemanlarımıza, bütün sağlık çalışanlarına teşekkür ediyorum. Sağ olun.